Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben yine günleri böyle 33-34 diye paylaşıyorum. Diyetim bittiğini söylüyorum. 40 günde 10 kilo dedik ama hiç veremedim farz ediyorum. Tartılamıyorum yani, onu söyleyeyim. Soranlar yani Allah razı olsun, çok merak edenler var ama siz sordukça ben çok üzülüyorum gerçekten. Vermiş olsam zaten burada boy boy paylaşırım. Yani kaç kilo verdiğimi söylemeyeceğim ama demiştim. Pardon, kaç kilo verdiğimi söyleyeceğim demiştim hatırlıyorsanız. Kaç kilo olduğumu söylemeyeceğim demiştim. Sağlığım çok bozuluyor. Ve şu an bu Covid sonrası ben öksürüğü, balgamı atamıyorum, kurtulamıyorum. Bu hafta veya haftaya Allah'ın izniyle bu hafta Ayşe'ye, öbür hafta ben gidebilirim. Bir doktor faslımız olacak yine. Şöyle D vitamini kullanmaya devam ediyoruz hala. Size şunu göstermek istedim. Ben pancar her gün yerim. <clears throat> Çiğ pancarın aslında çok da yarayışlı olmadığı, özellikle bizim gibi soğuk mizaçlı olanlar için muhakkak bunun işte 5 dakika anca kaynattım herhalde, çok fırsat olmadı. 10 dakika olmadı öyle söyleyeyim. Kaynattım. Şöyle haşlama gibi bir şey oldu. Suyunu bardağa süzdüm. Az sonra ona bakacağım. Eğer bana yarıyorsa suyunu da içeceğim. Araya gitsin istemiyorum. Böyle çayımızı falan içiyoruz. Çoko krem dün yedim mesela. Ama yemeyeceğim. Yani ne yapmaya çalıştığımı size bu 40 gün dediğim gün bitince 12 Mart'ta tamamen açıklayacağım. Bilgilerini vereceğim. Şu an inşallah asla yapamam dediğim bir sürece girmek istiyorum. Birdenbire kestirip atmazsak hiçbir şey yapamıyoruz çünkü. Yoğun bir eliminasyona gitmem gerekiyor gıdada, beslenmede. Fıstık çiğ olarak bana yarıyordu bildiğim kadarıyla. Ahmet Apa'dan hatırladığım kadarıyla. Mesela peynir yok tabağımda, dikkat ederseniz. Süt ve süt ürünlerini tamamen keseceğim. Kızım da var tabii ki. O yiyebilir.
Peynirsiz duramam ben.
Esas peynirsiz duramayan benim. Takip ettiğim insanlar var. Bunlardan da hepsinden bahsedeceğim size. Takip ettiğim çok güzel hocalar var. Eğitimlerini alamıyorum ama Allah razı olsun. Kendi kanallarında, orada burada gittikleri yerlerde sürekli konuşuyorlar, anlatıyorlar. İşte kitabını almayı istiyorum bu hocanın. Tabii ki kitabı şey yapmış, teliften dolayı hiçbir yerde bahsedilemiyor. Kitabını size anlatamayacağım ama hangi kitabı aldığımı anlatırım. Hani hoşuma giderse, beğenirsem siz de alın derim size. Beni şu an mizaç ilmini bilmek ve hayatımda uygulamaktan başka hiçbir şeyin kurtaracağını düşünmüyorum. Çünkü mesela Zeynep Işık Büyükbay, Bu hocanın biz bahsettiğine göre çok da anlatımı güzel, mükemmel, bana işliyor onun konuşması. Söylediğine göre mesela işte su için değil mi? Su hatırlatmaları yapıyor tüm diyet hesapları. Bana suyun yaramadığına adım kadar eminim. Çünkü yıllardır bana çok su iç diyen hoca, ya ben çok içiyorum canım. Millet 2 diyor, ben 3 içiyorum, 4 içiyorum, 5 içiyorum. Yazın ben en az 5-6 litre su içerim mesela. Suyun benim için zehir olduğunu ve benim gibilerin zehrine aşık olduğunu söylüyor. O kadar güzel bir tabir gibi geldi ki bana. Yine kendim göstermeden aldım elime sazı, çok konuştum, hakkınızı helal edin. Mesela su. Ben su içmeyeceğim. İşte çay kahve dışında oraya 1 litre su koyacağım. Bunun içine de tatlandıracak bir şey koymam gerekiyor. Karanfil, tarçın bir şey koyacağım. Sadece su şeklinde ben hiç su içmeyeceğim mesela bundan sonra. 1-1,5 litreyi geçmeyecek, öyle söyleyeyim. En başta sudan benim diyete girmem gerekiyor. Bunu öğrendim. Kitaptan faydalanıp daha çok hayatıma işlemesi gerekiyor bu konunun ama hani şu an 3 madde var benim için. Kesinlikle hayatımdan çıkaracağım. Zayıflasam da çıkaracağım. Gerçi dediğine göre 40 veya 120 gün süre arası bu ağır diyeti yapıp sonra hayatımıza tekrar alabilirmişiz. Yani 4 ay olduktan sonra Allah'ın izniyle hiç gerek duymayabilirim. Çünkü benim mizacım hep soğuk bildiğim kadarıyla. Mizaçları anlatacağım. Nasıl yaptığımı size bol bol anlatacağım. Öyle ama şu 40 günün dolmasını bekliyorum. Bu 40 günde ben şu an kendi vücudumu buna hazırlamak istiyorum. Hani yarın bir gün bu sürece evet girdim başladım dediğimde bu 40 gün olayı gibi yüzüm kara çıksın istemiyorum. 40 gün vlog çekeceğimi söyledim ben size. İşte ne yiyorum, ne içiyorum, neyi yapmaya çalışıyorum yine bahsederim size. 12 Mart'ta Allah'ın izniyle tekrar başka bir sürece giriyorum. İşin sonunda çok kilo vereceğimi düşünüyorum ama amacım kilo vermek değil. Ne olur bana kilo sormayın. Burası bir diyet kanalı da değil zaten, onu da belirteyim. Ben hayatımı paylaşıyorum burada. Şu an sağlığına kavuşmak için mücadele eden bir kadını izliyorsunuz. İzlemek isterseniz. Kiloyu da ben size söylersem benimle verdiğim kilolar adına mutlu olursanız çok sevinirim. Hiç sormanıza bile gerek yok yani. Üzmeyelim birbirimizi. Hastalık oluyor, başka durumlar oluyor, psikolojik sorunlar oluyor. İnsanoğlu bazen verdiği sözlerin arkasında duramıyor. Bu 40 gün biraz öyle oldu benim için. Hakkınızı helal edin. 40 günde 10 kilo dedim. Bol bol attım. Yapamaz mıydım? Yapabilirdim. Ama bunun son 15 günü görüyorsunuz. Zaten Covid süreciyle geçti. Şu an ben ayakta olduğuma, bu kahvaltıyı kalkıp hazırlayabildiğime şükrediyorum. Kiloyu ikinci plana, üçüncü plana atarım. Her zaman atarım zaten. Ama şu an sağlığımı da kaybediyor durumdayım. O yüzden sağlık için bir şeyler yapmaya uğraşacağım.
Sesim videolardan çok çirkin geliyor bana. Ne olur hakkınızı helal edin. Umarım rahatsız etmiyordur çok fazla sizi. Boğazım kötü hala. Neyse, kahvaltı yumurta soğudu hepten.
Arkadaşlar bu arada bu pancar çok güzel oldu. Ben sıfırladım hatta.
Evet, pancarını yemiş Ayşe Hanım.
Suyu kaldı bir tek.
Fıstık vardı işte, ben günlerdir yemiyordum o midem kötü olduğundan beri. Bugün bir deneyeceğim ama hepsini yemem herhalde, bu çok fazla. Yarısını yerim. Ayşe Hanım koymuş, kendine de bol bol koymuş.
<laughs> Ben bitirdim neredeyse.
D vitamini içmen değil mi? Ben telefonu elimde tutunca vitamin kaldı. Hadi bize afiyet olsun, görüşürüz sonra. Evet arkadaşlar. Şu an saat 3'ü falan geçiyor. Ben bu saate kadar neredeyse yattım yani. Öyle uzandığım yerden video falan izliyorum işte. Zorla cebren ve hileyle mutfağa sokuldum. <laughs> Yemek işi bana kaldı. Bu gördüğünüz buzluktan çıkardığım kuyruk yağı. Ne yapacağım? Şöyle bir patlıcan konservesi var. Yazın yaptığımız. Ondan yapacağım. Patlıcan yemeklerine de kuyruk yağı çok yakışıyor. Bunu böyle iyice eritip içinde soğan patates kavuracağım. Bugün annemin evdeki son günü. Yarın işe geri dönüyor. Bir yemeğini yiyek dedi. Ben de en basit bu yemeği buldum. Bu iyice eriyecek. Evet, yağ eridikten sonra böyle oldu. Bu içinde kalanlar da zaten kuyruk yağı olarak bize lezzetli geliyor. Kıymadan daha lezzetli geliyor hatta. Soğanlarını doğradım. Şimdi onları koyacağım. Evet, şöyle yeşillenmiş soğanlardan da koyuyorum. Evet, şimdi soğan ve patatesi kavuruyorum. Kuyruk yağı kullanmıyorsanız evinizde keşke kullansanız diye tavsiye edebilirim. Hani biz de eskiden yemiyorduk, çok sevmiyorduk Adanalılar olarak. Bir de burada kurban olarak da keçi kesiyorlardı daha çok annemgilin zamanında. Biz Antep'te olduğumuz için bu kadar koyun kesip kuyruk yağıyla haşır neşir olduk herhalde. Bir de şu an Adana'da oturduğumuz komşularımız da çok tüketiyorlar kuyruk yağını her yemekte. Şimdi zaten şifasını öğrendik. Daha çok ben tüketmeyi istiyorum. Evde varmış, yakında bir kuyruk yağı eritme faslı yaparım. Böyle margarin gibi, sade yağ gibi tabağa koyuyoruz. Azar azar içinden alıyoruz donduktan sonra erittiğimiz kuyruk yağını. O şekilde tavsiye ederim kullanmanızı. Şimdi soğanla patates iyice kavrulacak. Evet, patates soğan kavruldu. Şöyle pul biber attık. Tatlı pul biber. Şöyle biraz da salça. Çok koymadık. Domates, yaz domatesi olduğu için zaten kıpkırmızı. Patlıcanın domatesi.
Evet. Şimdi konservemizi dökebiliriz. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde kavanozumuzda boşalttık. Çok az bir şey de su ilave edeceğim şimdi. Evet, size ben <laughs> tuzu hep unutuyorum. Tuz da koyacağız tabii ki. Tuz şeyde var biraz, patlıcanda var. O yüzden az bir tuz yeterli. Kaya tuzu atıyorum. Size fazla gelebilir. Tadına baktım az. Salçayı az koyduk ya ondan herhalde. Şöyle biraz daha su ilave ediyoruz. Tamamdır. Bu kendi kendine pişecek. Ondan sonra kuyruk yağı kokusu bayağı mutfağa aldı mı? Benim burnum tam yok. Benim burnum hala tam açılmamış. Kuyruk yağı kokusunu çok severim ama çok fazla kokmadı sanki. Evet, yemeğimizin ağzını kapatıyoruz. Ayşe'cim kapatalım kızım. Yanına bunun kemik sulu şöyle güzel bir nohutlu bulgur pilavı yapacağız. Yakışır patlıcanla, güzel olur. Evet arkadaşlar. Akşam yemeğim şöyle bol kuyruk yağlı patlıcan yemeği, patlıcan konserve. Burada da bol kemik suyuna nohutlu bulgur pilavı. Yediğim şeylerin kalitesi, yani yemem gereken şeyleri yiyeceğim bundan sonra. Şurada bir turunç ekşisi yaptık. Turunç zaten biliyorsunuz yararlı bir şey. Şeker olarak da bal tenekemiz boşaldı bugün. Onun dibini çalkalamıştık. Onunla yaptık şerbeti. Yani rafine şeker almayacağım asla. Sıfır tüketmem gereken şeylerden birisi de rafine şeker. <coughs> Ona dikkat edeceğim.
Çok da güzel oldu bence.
Ne?
Limonata.
Ekşi mi? Bu evet. Balla da gayet güzel oluyor. Şekerle yapıyoruz aslında bunu. Yalan yok ama ben ya şekerle yapılsaydı bugün içmeyecektim yani. Şu an balla yapıldığı için içiyorum. Öyle bize afiyet şifa olsun. Size de hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.